Yani küllük kapaklar var ya, bu bacaların altlarında olan kapaklardan.
Tamam tamam.
Evde yok. Nereden bulabilirim?
Yok yok, biz getireceğiz.
Şöyle bir şey.
Oraya küçükle
Hı.
Şu şekilde bir şey.
kapatacağız.
Olur.
Bunu küllük kapağı yapalım oraya, hiç olmazsa bir daha olursa bu şekilde kırma olayı
Görmüyorum.
Olur.
olmaz.
beş altı yıl önce de öyle bir şey olmuştu. Ama tam kapaktaydı, o zaman çıkarmıştık biz kendi elimizle.
Orada mı?
Orada durmuyor.
Ay, kanat sesi geliyor.
Ali Osman abi biraz daha üstü kırarsan. Yani alırsan zarar yapmayalım yani, dikkat et.
Tamam tamam. Tamam diyorum. Tamam diyorum tamam.
Ayağından tut, kuyrukları kopabilir.
O kadar küçük yerden çıkabilecek mi?
Alayım mı?
Çıkar çıkar.
Abi kafasını çok iyi tanı.
Mustafa ayağını tutarsan alırsın.
Tamam tuttum abi.
Kanatları tamam.
Bırakma, kaçırma.
Oo.
Dikkat. Yavaş. Yavaş. Tamam. Tamam. Versen onu bana.
Yok.
Tamam. Bir yerde bir şey yok.
İyi, en azından şey olmamış, zarar
Yok. Yok
Arabada falan bir şey yok.
görmemiş.
yok, zarar görmez. Salacak, uçacak zaten vaziyet.
Salsak da uçabilecek yani.
Ay inşallah.
Uçar.
Neyse.
Tamam tamam.
Sağ uzayın, o pencereyi o yüzden açmıştım, çıksın.
İsterseniz size verelim, siz salın. Korkar mısınız?
Ben tutamam.
Korkar mısınız?
Ben tutamam.
Tamam. Bir şey yok. Ver Hüseyin. Uçtu gitti.
Cezaevinden çıktı.